Herkese merhaba. Yatırım fonları ve bireysel emeklilik fonları ile ilgili çalışmalar yaptığım kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda kendi açımdan farklı bir çalışma yapacağım. Yani yatırım fonlarında trade yapılabilir mi? Yani alsat yaparak kar elde edilebilir mi? Edilirse nasıl yapılmalı? Bunların cevabını aradığım bir çalışma olacak bu video. Bildiğiniz gibi yatırım fonlarının çok farklı borsalar ve sektörlerde faaliyet göstererek bu alanlarda özelleşerek yatırım yapıyor. Tabii çok geniş alanlarda faaliyet gösteren yatırım fonları da var. Ya da bazı fonlar ise kendisini çok bir dar alanda ya da sektörle konumlandırmış durumda. Mesela yabancı teknoloji fonları ya da petrol fonu gibi fonlar örnek gösterilebilir. Ya da Türkiye'deki TT gibi endeks hisse senedi fonu görülebilir. Yani biz teknoloji ağırlıklı sınırlamalı endekse yatırım yapan bir fon. Rekorlar kıran bir fon. Aylık %50'ye yakın getiri sağlayan bir fon. Gördüğünüz gibi dönemsel olarak bazı sektörler ve bazı hisse senetleri, bazı fonlar öne çıkıyor. Bu fonlar bu sektörlerin gidişatından etkilenerek dönemsel olarak düşüyor ya da yükseliyor. İşte acaba bu dönemleri fonlarda yakalamak mümkün mü? Mümkün ise bunları nasıl yakalarız? Biraz bunları sorguladığımız bir video olacak. Tabii borsamızın bulunduğu konumu da bir göz önünde bulundurmak gerekir. Gördüğünüz gibi zirvelerdeyiz şu anda. 300 dolar civarındayız dolar bazlı borsamıza baktığımızda ve RSI olarak da yine satım bölgesine yakınız ve burada hani fırsat bulmakta zorlaşmış durumda. Yani borsamızda acaba nerede fırsat olabilir? Hangi sektörlerde fırsat olabilir bulmak gerçekten zor. Çünkü belirli bir hacmi yakalamış, yükselmiş, bir boğa piyasası yaşanmış ve şu anda yönünü arayan bir borsa önümüzde bulunuyor. Şimdi ben burada kendimce fırsat olduğunu düşündüğüm sektörleri ve fonları sıralamaya başlayayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani amacımız trade olduğu için alım satım için belirli bir süre belirlemek ve hedef olarak bir kar oranı belirlemek gerekiyor.
Şimdilik hani bu çalışmam Türkiye'deki endeks fonları ile sınırlı olacak ve bu endekslerin hareketlerini nasıl okuyabiliriz ona bakacağız. Ben burada bir ay gibi bir süre belirlemek istiyorum ve bir ayda en az %10 getiri hedefliyorum. Bu yapacağım fon sepetinde en az %10 getiri. Tabii %10'u biraz iddiasız görebilirsiniz. Çünkü şu dönemde %50 gibi ayda getiren yatırım fonları var. Ama demin söylediğim sebeplerden dolayı, yani Borsa İstanbul'un konumu ve durumundan dolayı ben bu ayda fırsatların çok az olacağını düşünüyorum. Yani %10 da aylık enflasyonu geçer ve diğer yatırım fonlarını geçebilir diye düşünüyorum. Yatırım yapılan sektörleri geçebilir diye düşünüyorum. Ve başarılı olunursa güzel bir çalışma gerçekleşir ve beraber bunu da görürüz diye umut ediyorum. Tabii ki aramızda teknik analiz konusunda benden daha yetkin arkadaşlarım vardır. Eğer yardım etmek isterlerse yorumlarda fikirlerini söyleyebilirler ve bana yardımcı olabilirler. Ben hani çok yetkin değilim. Ben daha çok yatırım fonlarının hareketlerini inceliyorum. Teknik analiz konusunda son olarak hani gelişme olarak ne olduğunu takip ederek o şekilde temel analizle birleştirip ben yapmaya çalışıyorum yatırım fonları analizini. Şimdi şöyle öncelikle bir fonlara bakalım. Fonlarda ne olmuş? Burada dönemsel olarak getirilerine bakalım. Haftalıkta en çok düşen fonlar gördüğünüz gibi AOY, Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu. Gördüğünüz gibi yabancı borsalarda alternatif enerji üzerine hisse senetlerine yatırım yapıyor ve şu anda çok düşük ve 5 yıllık getirisi de çok düşük. Yani dönemsel olarak çok hızlı hareket eden bir fon bu. Şimdi dediğim gibi sadece bunlara şimdilik bu çalışmamda yer vermeyeceğim. Yabancı borsalar ve Bitcoin tarafına yer vermeyeceğim. Petrol fonuna da yer vermeyeceğim. Sadece bizim borsamızda acaba ne yapılabilir endekslerle ya da o sektörlerle ne yapılabilir? Yatırım fonlarında kazandıran fonlar nasıl bulunur? O sorunun cevabını arıyoruz.
Gördüğünüz gibi haftalıkta kaybettirenler arasında TI3 İş Portföy İş Bankası İştirakleri Endeks Fonu var. Burada gördüğünüz gibi haftalıkta da %0.7 kaybettirmiş, aylıkta %9.1 getiri sağlamış. Diğer hani fonların ortalamaları %20 civarında olmasına rağmen son 3 ayda %10'luk getiri, son 6 ayda da %23.2'lik getiri, yani son 6 aydan itibaren günümüze kadar %23 artmış. Yani geride kaldığını ben bu tablodan, kendi yaptığım, bu renklendirdiğim tablodan anlayabiliyorum. Bunlar hani ilk 30'da zirveye, ilk 30'daki zirvede bulunmuş, dönemsel olarak bulunmuş fonları işaretliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi 3 yıllıkta ve 5 yıllıkta zirvede bulunan bir fon, T3 fonu. Ancak son 6 ay ve bu 6 aydan buraya kadar olan dönemde geride kalmış. Tablo olarak, getiri olarak baktığımızda böyle gözüküyor. Şimdi T3 fonu da endeks fonu olduğu için o endeksteki hisse senetlerini alıp satıyor, ağırlığını arttırıyor, azaltıyor. Ona göre konumunu belirliyor. Şimdi o endekse bakalım. Şöyle dolar bazında bakmak istiyorum. Burada hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi İş Bankası iştirak endeksinde de böyle bir yatay bir seyir var. Yani burada şu aşağıda boğa sinyali vermiş bu RSI Divergence indikatör. Gördüğünüz gibi Aralık ayında vermiş. Sonrasında çok da bir yükseliş gerçekleşmemiş. Yani 640'tan 667'ye gelmiş. Gene yükselmiş ama borsamıza nazaran, borsadaki diğer endekslere nazaran düşük kalmış diyebiliriz. Ve şu anda alım noktasına yaklaşmış, 40'lı noktalara yaklaşmış endekse göre. Diğer endekslere bakarak da anlayabiliriz bunu. Özellikle teknoloji endeksini göstereyim. Gördüğünüz gibi teknoloji endeksi zaten borsamızı yükselten, öncü olan endekslerden biri oldu. Ve burada aylık %50 kazanç getiren TT fonu gibi fonlar var. Ve burada da 94'te kadar gelmiş bu indikatörün seviyesi. Zaten 70'ten sonra satım kısmıdır bu indikatörün. Yani kar alma zamanı gelmiş demektir. Burada baktığınızda Bu endekste ben şu anda fırsat göremiyorum. Tabii ki fonları yönetenler belki ellerindeki hisseleri değiştirmişlerdir. Onlara da bakabilirsiniz. Bazı hisse senetleri geride kalmış, teknoloji odaklı hisse senetleri geride kalmış olabilir. Tabii ki burada yükseliş devam edebilir. Ancak ben şu anda borsamızda yatay bir seyir bekliyorum bu ay içerisinde. Bu şeyle geçelim, endeksi de geçelim isterseniz. Bir de bankacılık endeksine bakmak istiyorum. Dolar bazında. Gördüğünüz gibi bankacılık endeksinde de 2024'ün başında bir ayı, yani düşüş sinyali gelmiş. Düşmüş. Tekrar şurada 327'lerden 332'lerden düşmüş. Sonra tekrar 340'lara gelmiş. Tekrar şu anda 326'lardayız. Dolar bazında bankacılık endeksinde. Burada da bankacılık şirketi olarak, yatırım fonu olarak bankacılık fonu da seçeceğim. Ona da bakacağız. Şimdi endeksleri gösterdikten sonra tekrar ucuz kalmış fonlardan başka birine bakalım. EC2 Global MD Portföy birinci hisse senedi fonu. O da demin bahsettiğim gibi son 6 aylık dönemde ilk 30'a girse de son 3 aylık dönemde ve son dönemlerde haftalıkta %0.4 zararda, aylıkta %11 yükselmiş, 3 ayda ise hala %20'lerde bulunuyor. Zirvenin bayağı gerisinde 3 aylık dönemde. Tabii sadece ben bu RSI'la ya da teknik analizle bakmıyorum. Bazı verilerle de birleştirmeye çalışıyorum. Yani şimdi onlardan bahsedeyim. Bu önümüzdeki ay, yani Mart ayında CDS puanımızın düşmesi, yani Türkiye'nin kredi risk puanının düşmesi gerçekleşebilir. Ve direkt bunda bankacılık sektörünü ilgilendirecek bir durum. Yani CDS'in düşmesi direkt bankacılık endeksini pozitif yukarı yönde etkileyecektir. Bilişim ve teknoloji sektöründe demin söylediğim gibi çok yükselmeler gerçekleşti, artışlar gerçekleşti. Çok kazandıran fonlar var. O yüzden onu orayı es geçiyorum.
Yine altın fonlarını da bu çalışmada ayrı tutmak istiyorum. Çünkü altını ben fiziki olarak alıyorum ve biriktiriyorum. Yine borsamızda kalmak istiyorum söylediğim gibi. Ve bu ay tekrar gayrimenkul yatırım ortaklarının artışta olabileceği bir durum olabilir. Çünkü onlarda da diğer sektörlere göre geride kaldı ve fırsat doğabilir diye düşünüyorum. Şimdi gayrimenkule nereden geldin derseniz EC2 Global MD Portföy birinci hisse senedi fonu. O da çok düşük kalmış bir fon. Demin söylediğim gibi ve içeriğine baktığımızda da şuradan FinTables'tan bakalım EC2 fonuna. Oradan da baktığımızda hisse portföyüne baktığımızda Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı görebiliyorsunuz. %9.78 oranında ortaklığı. Türk Hava Yolları yine %9.29. Şok Marketler %9.24. İş Bankası yine İş CTR, yani bu da bankacılık sektörü ve yüzde olarak %8.30 civarında bulunduruyor bu EC2 fonu. Yine Yapı Kredi Bankası var. Hem bankacılık hem de gayrimenkul bulunduran bu fonda son dönemde çok geride kalmış ama diğer dönemlerde gördüğünüz gibi üst sıralarda zirvede yer almış bir fon. O yüzden bununla da ilgili bir alım düşüncem var. Yani bu çalışmada hani bir ay sonra sembolik olarak bir rakam belirleyeceğiz ve o ne olmuş, yüzde olarak toplam portföyümüz ne artmış mı düşmüş mü onu beraber göreceğiz. Tabii gayrimenkul sektörünü görebildiğimiz ayrı bir endeks yok. Yani direkt o hisse senetlerine yatırım yapan fon yok. Onu demek istiyorum. O yüzden hani böyle bir fon seçiminde bulunuyorum burada. Ve bankacılıkta da şöyle göstereyim. Yine BIST 100 dışı şirketler düşük kalmış. Şunu da göstereyim. Mesela İHK İş Portföyü işte kadın hisse senedi fonu. O da son dönemde düşük kalmış. Ona da bakalım. Ondan sonra bir bankacılığa geçelim. İşte kadın. O da yüksek, hani RSI olarak da satım bölgesinde ve o da bir rally yaşamış son Şubat ayında.
O yüzden bunu da yani fon olarak düşük olsa da, geride kalmış olsa da şu anda Mart ayı için tercih etmiyorum. Yani bu tarzda elemeler yaptım. Tabii video yapmadan önce bayağı bir çalıştım bunlara. Neler var neler yok içerisinde onlara dikkat ettim. Yine dediğim gibi başarılı olup da şu dönemde geride kalan yatırım fonlarını seçmeye çalışacağım. Son bir aydaki zarar ettirenlere baktığımızda da hemen hemen aynı fonlar ilk sıralarda ve altın fonları yine geride kalmış. Dediğim gibi bu çalışmada altın olmayacak. Borsa İstanbul Endeksine göre ve Mart ayında gerçekleşebilecek gelişmelere göre bir tahminde bulunup bir trade işi yapmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi bankacılık endeksinde de hangi fona alalım derseniz onda da başarılı olan bir fonu seçeceğim. Ve TAO fonu özellikle İş portföyü yine BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu. O da son 3 ayda %30.4 ile ilk sıralarda yer alsa da yine de özellikle CDS puanının düşmesini beklediğimden birazcık onda da bir kıpırdanma olabilir diye düşünüyorum. Son bir aydaki artışı, Şubat ayındaki artışı %10'lara yaklaşsa da haftalıkta yine %2.2 artmış olsa da yine bu fondan almak istiyorum. O şekilde bir tablo oluşturacağım ve bu tabloyu da aylık olarak değerlendirmeye çalışacağım. Mart ayının sonunda tekrar bakacağız. Daha önce söylediğim gibi katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar yorumlarda katkıda bulunabilir. Şöyle bir de ne kadarlık yatırım yapacağımı göstereyim. Şimdi TAU fonuna 300 TL'lik, yani 1000 lirayı 3 fona dağıtmış gibi düşünüyoruz. Belki de bu fonlar hani daha detaylı bakmadım. Bazı fonlar en az 1000 liralık alımı destekliyor. En az 1000 liralık alabilirsin benden diyor bazı fonlar. Bazı fonlar 5 liralık diyor. Bazı fonlar adet olarak benden en az 5 tane alman gerekir gibi şartları var alım yaparken. Biz bunu sembolik olarak yaptığımız için TAO fonundan 350 liralık 300 liralık aldığımı düşünüyorum. Ve EC2 fonundan 350 liralık, şurada EC2 fonundan 350 liralık ve TI3 fonundan da O da şuradan görebiliriz. T3 İş Bankası İş Portföy İştirak Endeks fonundan da 350 liralık almış olduğumuzu farz edeceğiz. Ve bu ayın Mart ayının sonunda tekrar bu tablomuza bakıp karımızı zararımızı göreceğiz. Benim için de güzel bir meydan okuma, challenge, ne derseniz olacak. Yine burada tabii bu yatırım fonlarında RSI göstergelerine bakarak trade yapma fikrini veren BEKAP kanalına teşekkür etmek istiyorum. BEKAP kanalıyla birlikte yaptığımız çalışmayı da bu videonun linkin açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Detaylı izlemek isteyen arkadaşlar o videoyu izleyebilirler. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım fonlarında trade yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl yapılmalıdır? Onun bir cevabını aradığım bir çalışma oldu. Umarım devamı da gelecek bu çalışmanın. Belki daha da ilerleteceğiz, geliştireceğiz, nasıl yapılabilir? Bu bilgilere dayanılarak yatırım yapılmaz. Kendi fikrinizle, kendi araştırmalarınızla yatırım yapmanız gerekir. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız bir düşünün derim. Çalışmayı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese başarılı yatırımlar diliyorum. Hoşça kalın.